Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi sizinle beraber yanımda Rıza. YouTube kanalının ismini söyle Rıza.
Yeter Rıza Edit.
Y T Rıza dedi.
doksan dokuz aboneyim. Bir kişi daha abone olursa yüz olacak.
Lütfen benim abonelerim de Rıza'ya abone olun.
Evet.
Şimdi biz biz
Hatta durun ben hemen. Ahmet iki dakika ben aktif olamayacağım.
iki dakika. Neyse arkadaşlar, şimdi biz bu özel mücadeleye geldik. Üç tane başarımız var. Ee,
Arkadaşlar biz video çekecektik. Unuttuk, çekemedik.
unuttuk. Tam on sekiz tane elmas harcadık arkadaşlar. İki tane hak aldık.
Evet. İki hak aldık.
Üç tane
Ahmet sizin için elmaslarını feda etti. Benim dört yüzlerde bir elmasım var.
<laughs> elmasımı göstereyim mi arkadaşlar?
Göster kanka sen iki dakika sonra yaparız.
Elmas nasıl göstereceğim lan ben?
yüz olmuş olsun. doksan dokuz abone ya.
İki dakika, iki dakika çıktım otuz beş arkadaşlar. Ya otuz beş ya.
otuz beş yani çocuk sizin için neleri neleri feda etti. Aa, yorum yapmış.
Normalde kaçtı?
P P yakıyor diyor.
Pepe ne lan?
Profil lan profil bak. Ben
Tamam hadi Rıza oyuna gir. Samet elli dört elli dört Snow Türk bayrağı Hayra.
gireceğim ya.
Lan Hayra mı?
O kim oğlum?
Ben bunu arkadaş etmedim ki. Ne, bu bizim Edgar.
Hayır, Hiraka.
Edgar, Edgar.
Evet lan o bizim Edgar.
Yok abi, ben davet etmem onu.
Ama davet et.
Samet elli dört'ü Samet elli dört'ü davet edeceğim.
Beni davet et. Ben seni davet edeyim mi?
Samet'i davet ettim. Seni de davet ettim.
Tamam.
Samet senden daha çok kupası var.
Okey, kabul. Kaç?
yetmiş dokuz mu ne?
Ben...
yirmi iki mi?
Sen mi davet ettin, ben mi davet ettim?
Ben ben seni davet ettim.
Tamam.
Onu da davet ettim.
Samet gelmez.
Samet gelir.
Samet gelmez.
Gelir kanka.
Bence gelmez.
Bir dakika dur, davetten bir çıkartayım. Savaşıyor şu an, o yüzden gelmiyor.
Snow mu? Ha, Samet de.
Hayır Samet.
Tamam kanka, o savaşana kadar biz iki dakika şey yapalım.
Oğlum yetmiş üç mü lan hatta? dokuz yüz yirmi dört mü? yetmiş iki mi? Ah dur. Ben bunu bir tane davet edeyim de gel biz de savaşalım. Hazırım hadi.
Mendy alayım mı kanka bir kere?
Tamam al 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 al.
Aldım. Arkadaşlar Mendy kostümü nasıl?
Dur dur. Ben şu çekmeyi alayım. Şunları bir düzelteyim.
Arkadaşlar size yemin bile ederim. Bakın yemin bile ederim. Şu anda benim dört yüz elli bir tane elmasım vardı. Şu anda dört yüz on bir. dört yüz elli birlerde bir şeydi arkadaşlar.
Evet.
Şu anda dört yüz on bir.
dört yüz elli sekiz miydi neydi?
Büyük ihtimalle.
on altı ekle dört yüz on bire. yirmi yedi.
Evet.
Yok lan yirmi yedi.
Yok lan yirmi değil. En son dört yüz otuz bir.
yirmi yedi. yirmi iki daha ekle.
Kanka ben bugün yine kastım. Elmas kastım yine.
Tamam hadi.
Her neyse.
yirmi iki on altı daha.
Başlayalım. Başla kanka.
on sekiz, yirmi sekiz, on bire yirmi sekiz ekle kanka.
Biz girek.
yirmi dokuz, otuz dokuz,
dokuz dokuzda kaç yapıyor?
on altı, on sekiz.
on sekiz. Evet kanka.
Ne diyor kanka?
Arkadaşlar Ahmet'in eski bir tane hesabı vardı. Çok güzeldi hatta. Edgar ünvanı vardı. Doktor Edgar'ı vardı. Ama hesabını geri almayı bilemediği için yani bilmiyordu.
O on iki, on iki kere hesabımı sildi.
Evet. Yani nedense çalındı mı artık? Her ne olduysa.
Bak.
Bir tane de Furkan diye bir arkadaşımız var.
İki tanesi, iki tanesi, iki tanesi satıldı.
O gitti. Onun hesabını aldı.
Ay, şey, çalındı. Tamam mı?
Tamam.
Geri kalanlar da Supercell çocuğu mudur nedir?
Hadi hayır.
O ne yaptı biliyor musunuz mu?
Lan ben öldürdüm ya.
on tane hesabımı sırf bir iki ay girmedim diye kapattı ya.
Bu arada arkadaşlar hepsini ezberlemiş yani.
Bir okul için.
Üşenmeden bir de saydı çocuğu şeye. Ama ben bu arada bir kill aldım.
Niye sayayım oğlum hesabı? Ben sıfır, <laughs> sıfır.
Bir kill aldım galiba. Yani galiba.
Oğlum ya Buster olması çok kötü. Şu Buster bir K Buster'ın canı.
Kanka çok yenileceğiz ya.
Sen ne almıştın? Akırızı. Hadi oğlum. Hiperim doluyor.
Mandy aldım ben. Mandy aldım.
Hiperim doluyor kanka. Çok az kaldı.
Ama sen var ya.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz hiperimi.
Ben diğer belki Dynamike alırım.
Hiperimi siz görüyorsunuz arkadaşlar. Da, sen de aynı marka. Siz hep, hep oğlum sal ya. Sen mi salsana? Bir hiperim.
Hadi lan.
Oğlum bir tane vuramadım.
Hayır. Ulti başka yere gitti. Ama. Hayır.
Ya öldürmeseydi hiper ulti basıyordum.
Hayır. Lan o Meeple var ya.
Ya bir bu bok gibi oynuyor ya.
Sabadim.
Bas gitsin ya, zaten kaybettik.
Hayır. Lan alıyordum.
Kaybettik.
Vallahi alıyordum. Otis şey yapmasaydı ben öldürüyordum bir tanesini.
Kaybettik oğlum. E bizim kaç tane canımız kaldı? Bir tane.
Kanka bir, kal bir tane kaldı bak.
Bir tane de üç maç alır mıyız?
Bir tane de kaldı. He?
Dynamike alıyorsun.
Bir tane bir tane de üç maç alır mıyız?
Dynamike yorumlara yazın.
Sizce arkadaşlar Angelo da alabilirim ha.
Hayır, Dynamike al kanka, su yok.
Dynamike mi?
Kanka Rico alayım mı?
Şey alayım, Sutu alayım.
Hayır, Dynamike al, Rico alayım mı?
Al kanka Dynamike çok iyi vallahi. Ay Rico çok iyi.
Dynamike Rico. Kanka duvardan bir sektirim.
Hadi bismillah.
Duvardan var ya. Adamları sen köşeler, duvarlı köşeler. Burada duvar.
Ama bak dur dur ben buldum. Ben donduracağım sen vuracaksın tamam mı?
Bak şuradaki.
Bak taktik bu. Ben donduruyorum sen vuruyorsun.
Bak şuradaki şeye koy, şuraya getireceksin.
Tamam.
Ben de orada tak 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 tak.
Ben donduruyorum sen vuruyorsun.
Tamam.
Bekle dur ama. Ben dondurucu şeye bastım. Ama burada. Ahmet dondurdum. Al onu.
Nerede?
Şu bulu bulu bak bulu.
Oğlum.
O bulu ben doldurdum. Dondurdum şurada.
Dondurma mı yaptın?
Eee ne kadar komik.
<laughs> Eritme.
Ne kadar komik.
Erimesin. Aa, ama dondurma eridi.
Ama geliyor ama geliyor ama geliyor.
Kanka dondurma eridi.
Ama geliyor ya.
Bak kanka espri yapayım mı? Sen onu dondurdun ama dondurma eridiği için ben onu öldüremedim. Aga be.
Aferin sana. Kanka ikimiz aynı anda vuralım işte.
Espriye bak. Benim, benim öldürüş ki.
Bravo. Ama donduracağım.
Herkes bana dalıyor.
Ama ama sen de lan ver.
Ben
Hadi.
öldüm.
Bula bak üçe tek atıyor adam ya.
Buradaki cesaret şaka mı yemin ediyorum. Üçe tek atıyor adam ya.
<laughs> Kanka bana be, bana bakar mısın? Çemberime bakar mısın?
Oha. Oo, hiper ulti. Bassam mı artık?
Hayır.
Hani?
Şimdi basmam. Lan oğlum ekran dönüp dönüp duruyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Lan ekran döndürmesini kapatsana.
Lan lan.
Ama sen de...
Lan oğlum göremiyorum ki adamları.
Hadi Y T Ahmet hadi. Beyler benim de hiper ultim dolu. Ahmet. Ya hak.
Ya bosa bastı. Bosa bastı. Oto bastım, bosa bastı ya.
Am beyler ben sizi korumaya çalışacağım.
Neden amca? Ölmeyin, ölme, öl, ölme, ölme.
Geliyor.
Kan geliyor, arkamdan geliyor.
Geliyorlar, dikkatli bak. Kendine güveniyorsun. G G's. G G's.
Hayır. Ya bir tane bu.
Hayır lan Emz, ne yapıyorsun ya?
Ben, ben onu öldürmüştüm.
Kanka.
Ben Gigi'yi öldürmüştüm.
Gel lan. Gel gel gel. Gel.
Gigi miydi neydi? Ya mal ya bu. Ya Ems kim ya? üçe iki atsak Rıza ile
Ama kanka hakkını ver bu arada. Şey iyi oynuyor.
Rıza ile ben üçe iki atsak daha iyi ya.
Hadi. Kanka yirmi bir.
Öldürdüm.
Yok yirmi bir.
Oha yirmi bir mi?
on sekiz oldu kanka.
Yuh yuh.
Çüş. Kanka çok fena.
Ya Rıza dokuz vermem ben ya.
Hayır ya. Ha?
dokuz vermem ben ona.
Vermeyeceğim. Ben de vermeyeceğim.
Bir daha dokuz istiyor değil mi?
Kanka evet dokuz istiyor da ben vermem.
Verek mi lan? Ka video için verelim lan.
Ha? Yok kanka ben çok verdim.
Video için.
Vallahi çok verdim.
Ka ben de seninle aynı veriyorum hadi. Verek.
Veriyorum.
Sen dur ya.
Veriyorum. Sizin için bak, sizin için.
Arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Kaç tane kaldı? dört yüz iki tane elmasım kaldı, şaka mı?
Tam bir dakika arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Tam bir dakika.
Sizin için.
üç kere
dokuz.
yirmi yedi elmas harcadık arkadaşlar.
Çüş ya kanka yuh.
Arkadaşlar yirmi yedi tane.
Kanka hadi son el. Hadi kanka ben bu sefer Crow'u alayım mı?
Arkadaşlar
Ver kanka ben onu düzelteyim ver. Bir dakika arkadaşlar.
ka oradaki şey onu şeyde gözüküyor ama boş ver.
Hemen bir dakika, bir dakika.
Ka,
Ekran yayıncı.
yok ka, o kapalı kapalı da normal oluyor ya. Neyse arkadaşlar Samet'i davet edelim.
Samet gelmez.
Savaşıyor ya.
Maçta.
Gelir gelir de savaşıyor.
Tam maçta evet. İstese gelir mi?
Savaşıyor ya. Gelir kanka ya, ben YouTuber'ım.
Ama savaşıyor.
Bak bekle, kulübüme ne yazacağım ben.
Ne yazacağım? Samet sizin kulüpten mi?
Hayır.
Kimdi?
Değil kanka, neyse ya. Hadi bana da savaşçı önerin. Piper alayım mı?
Ee, Ay, Ali'yi aldım, Ali'yi aldım, Ali'yi aldım.
Piper'a basıp almam yok mu? Kanka Piper'a basıp almam yok mu?
Ya Ali, Ali. Ali bizim kulüpte olsaydı, görseydi var ya. Neyse biz başlayalım arkadaşlar. Video çok kısa sürecek.
Kanka e, Piper alayım mı?
Ya Piper al kanka ya.
Alayım mı? Alıyorum.
Ben diyorum aksiyonum neden şey.
Alıyorum. Bismillah.
Taş göz. Ka bizim
Arkadaşlar Clash Royale veya P E S oynayanlar Ahmet.
Samet, Samet gel, Samet gel.
Ahmet. Samet gel lan.
Ya savaşa girdi.
Samet.
Gel bize savaşa girelim.
Arkadaşlar Ahmet paylaşacağım mı bunu?
Evet.
Tamam. Ben Ahmet'e diyeceğim.
Karınca var.
Video sonunda e, şeye e, futbol oynayanlar yorumlara yazsın.
Evet.
Ben şeyi vereceğim. E, futbol ismini vereceğim oradan.
Arkadaş olabilirsiniz.
Evet.
Ben ev futbolu oynayamıyorum. Neden? Çünkü babam babam unutmuş Gmail şifresini, şifresini.
Gmail'i şifresini şifresini A- alırsın lan.
Şifresini yanlış, şifresini doğru. Oğlum bak. O bombayı kim atıyor lan?
Bak.
Lan oğlum tik olması çok kötü ya.
Hayatım.
Hayatım çöp oldu. Yeter artık, bıktım bu iş.
Hayır. Gelme.
Hayatım çöp oldu artık, bıktım bu işten.
Hayır.
Arkadaşlar bugün saat kaç?
YouTube, YouTube'liği bırakıyoruz.
<laughs> Hayır. Arkadaşlar bak. Önceki haftalar bak birisi yirmi sekiz tane benim abonem. yirmi yedi düşüyor. Sonra yirmi sekiz oluyor bak. O yapan arkadaş lütfen ya yapmayın.
Hayır, hayır.
Hayır.
Ama Testo Taylan bu kadar da olmaz. Yani.
Arkadaşlar lütfen abone olun da şunu bir otuz yapalım ya.
Ya da ya da şey sen tamam yani anladık, hobi olarak yine oyna da azıcık bize sal ya da hobi olarak yine sen şey yap. Oğlum alıyordum vallahi alıyordum.
Tövbe. Onunu avradını. Kanka bir dokuz daha vermem. Bu son hakkım.
Kanka ben ben hiç vermem.
Bu son.
Ben gram vermem.
Son hakkımız. Düzgün bir en düşük karakter.
Piper almayacağım.
En düşük karakterini alıyorsun.
En düşüğünü mü?
En Dynamite hiç oynamamışım.
Kanka şey yapayım mı? Byron alayım mı yine?
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar size Byron'daki şu kostümü göstermek istiyorum. Bir bunu göstereceğim.
Bir dakika.
Bir de şunu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl?
Güzel de. Arkadaşlar benim elmasım beş bindi.
At yalanı.
beş bin, beş bin beş yüzlerde bir şeydi.
He altın lan. Elmas dedi bir an.
Altın işte. beş bin beş yüz elli dört müydü neydi? Şimdi bakın elmasıma.
Benim on bin yirmi bindi yemin ediyorum. Hepsine bastım ya.
Hayır lan on bin yirmi bin değildi. yedi bindi.
Hayır altın.
yedi bindi.
Hayır kan sonradan bastım düşürdüm ya. Şeylere bastım ya ben. Ben bastım, senin haberin yok.
O on iki tane karakteri nasıl şey yaptım sanıyorum?
Ben
Nasıl şeyledim sanıyorum?
ben var ya o eski hesabımda, ben Ahmet Ceri'de hesabımda ne, ne yapmıştım biliyor musun?
Ama bundan sonra bu arada şey kasalım. Gitme ya. Hadi lan.
Ne yapmıştım biliyor musun?
Ne yaptın?
on beş bin mi ne altınım, elmasım, ay altınım olmuştu.
Ama Ahmet C R yedi hesabında.
Evet, şey, on benim, bak benim iki tane
Ahmet'in YouTube kanalının ismi de öyleydi. Ahmet niye durup dururken kilimi çalıyorsun?
Eyo öyle yani.
Öyle geldi.
<laughs> Öylesine.
Bilerek yapmadın değil mi kanka?
Kanka gerçekten ben normal vurdum Piper'ın canını. Boyan. Piper ismi Boyan. Ne diyor oğlum? Neye boyanıyor? Benim aklıma çok pis şeyler geldi. <laughs> Boyan diye.
Lan durun öyle dalmayın oğlum.
Siz hepiniz Eşref Tek.
Öleceğiz. Siniz.
Hayır, Eşref Tek kanka. Gel Edgar.
Siz hepiniz eşref teksiniz. Siz hepiniz eşref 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 teksiniz.
Huy, oradaki elmasları gör. Elmasları gör.
Al, alıyorum. Alıyorum.
Ka bir tane al, bir tane al kaç.
Alamayacağım.
Şu boss öldürün. Boss öldürün.
Ödemek.
Ka Edgar koru.
Paramız bitti. Koru lan. Hayır.
Edgar, Edgar.
Hayır.
Çocuğu Edgar.
Çocuğu ya. Harbi çocuğu. Ahmet, Ahmet al. Ahmet al, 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 alırız.
Aynen.
Cetin deme.
Nesin baban?
Babam. on sekiz olmuş ha. Bu arada affedersiniz de kalırız. Yani.
Ya oğlum Edgar beni orada öldürmesi.
Aşamalı girek bence. Benim koltuğum varım var çünkü.
Kanka yirmi dört, yirmi yedi tane elmasımı bunu yirmi yedi tane elmas harcadık.
Kaç elmas harcadık oğlum ya.
Bunun için miydi?
Yok bir daha ah, harcarım ben.
Bunun için miydi?
Ama şey aç, ha, aşamalı aç.
Ben versem mi?
Verme. Verme, ben vermem.
Oğlum, oğlum kırklara düşüyor ya.
Aşamalı aç kanka, aşamalı.
Kırklara düşüyor.
Aşamalı aç kanka, aşamalı.
Lan oğlum çok pis kasıyor. Of yeter ya. yirmi yedi tane elmas verdik.
Arkadaşlar benim koltuğum varım almam lazım ya.
O senin koltuğun var ve onu almak mı lazım?
Koltuğum varım istiyorum. Hayır, koltuğum varım var. Koltuğum varımı alacağım.
Oo, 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 aha, oha.
Kolt.
Beleş Leon alalım. <laughs> Beleş.
Beleş.
Keleş.
Beleş ama.
Keleş. Şunu alsam. Değiştirecektim. Okuyordum. Saniye bitmiş.
Aga be. Çok üzgün, üzgünüm Ahmet.
Arkadaşlar var ya,
Arkadaşlar ben bir yere elmas yaptım.
ben e, harçlık biriktirmeye başladım, tamam mı?
Cetin deme.
Babam bana harçlık verecekti her hafta. Ben de o yüzden o harçlıklarla elmas alabilirim.
Nasıl alacağım?
Babama diyeceğim baba ben sen
Lan para yatırmak için babanın kartını kullanman lazım.
tamam babamın kartını kullanacağım. Ben de ne kadar para harca, harcadıysam o kadar para da evet.
Nakit vereceğim. Babana.
Online, online verecek babam bana, ben nakit vereceğim ona. Şu Squeak var ya, Squeak. Seni var ya. Paçandan bir tuttuk mu?
Lan. Ne diyor Ahmet?
<laughs>
Yani hiç yakıştıramadım sana Ahmet.
Paçandan bir tuttuk mu işkence yapacak diyecektim de.
Hiç. <laughs> Ahmet Çelik'i öleceğim.
Nestinlere.
Allah'ını seven defansa gelsin. <laughs> Ya. Karim diyor. Spike'ın ismine bakın.
Dur. Karim. Ne diyor oğlum?
Ben bunun önünden geçmem lan. Ben alayım.
Ne diyor oğlum?
Ama bir elmas al kaç kankam.
Ben demem lan öyle.
Hayır.
What the? Ben oynamıyorum lan.
Ama gel pus şuraya gel şuraya.
Dur ben Leon'um oğlum, ben Leon'um. Sen beni ne sanıyorsun? Ben Leon'um.
<laughs> Ben de pusuyorum.
<laughs>
Vay mı?
Enayi lan bunlar.
O ne seba. Pinime bakın.
Ağlama.
Benim pinim nasıl?
Pin de oğlum.
Lan ya bilmiyor mu? Şey işte.
Allah bilir. Ne?
Emoji, emoji.
O, otuz dokuz savaş kazanmış galiba.
Das.
Destansı.
Destins.
Destans.
Bana ne?
Bin, bin geldi. Gigi'yi açmamı çok az.
Gigi açmaya çalışıyor.
Gigi, Gigi açmamı çok fazla kaldı.
Ka gel sen sıfır kupalı bir karakter seç. Ben de Gigi'yi kasayım. Çift hesaplaşmana.
Sıfır kopalama.
Ha, en düşüğünü seç.
En düşüğü. En düşüğünü seçiyor.
Ya git lan, B'yi alıyor ya it.
<laughs> En düşüğü.
İt B'yi alıyor.
Ya boş ver oğlum ya. Sen Gigi mi kasacaksın?
Hı.
Kanka B ile G çok Gigi olur bak. Sen ne yapacaksın biliyor musun?
O olmuyor.
Nasıl lan?
Çift açacağım.
Çift açıyorum. O şey var ya, o yüzden olmadı. Hadi. Bak sen yükleri kırıyorsun. Ben de adamları bodosla ben de adamlara bodoslama dalıyorum.
Çok zekisin sen.
Sonra e, mesela bak beş yük, beş yük olduktan sonra ben yük kıramadım için sen kırıyorsun bu arada. beş yük olduktan sonra sen de bodoslama dalıyorsun. Ortamı bodoslama dalan sarı tip. Arkadaşlar söz Söz Dizi diye bir YouTube kanalı var. İz,
Aa, elim çarptı.
İzleyen var mı?
Ben.
Söz.
Yok lan.
Ben de izliyorum. Sarı Tim.
Ha?
<laughs> Sarı Tim kim?
Yavuz.
Ee, peki onların Yavuz'un da komutanı kim?
Erdem.
Ee, peki bombaları çözen kim?
Çaylak.
Senin ben her şeyi biliyorum. Peki ortamı bodoslama dalmaya alışmış bir kişi kim?
Keşanlı.
Aa, Her şeyi biliyor lan. Sen bodoslama daldır.
İzlemiyorum kanka ya.
Arkadaşım ki ben bu diziyi hiç izlemiyorum demiştir.
Ahmet boş ver kanka, gel biz aşamalı oynayak.
<laughs> En iyisi kanka ben ya ben bir de birinin üç tane vurma hakkı olsa, bir de biraz daha hızlı da olsa var ya ne olacak biliyor musun?
Bir bence bir tane hakkıyla çok iyi.
Arkadaşlar bence B'ye güçlen
Arkadaşlar bende kaze var. Bakın kaze.
bence B'ye ne gelmesi gerekiyor biliyor musun? Güçlendirme gelmesi gerekiyor. Niye biliyor musun ya?
Aşamalı.
Lan ne oluyor? Yanlış oyun.
Arkadaşlar ya. Bak Ahmet kayıt alıyor mu?
Ee, evet kayıtta kayıtta.
Bak bir. Bak bak.
Kayıtta kayıtta.
Bak bak.
Bak kayıtta. <laughs> Ya arkadaşlar çıkınca çıkınca kayıtta kayıttan çıkmıyor enayi.
Arkadaşlar.
Tablet kapanınca falan olmuyor.
Ha işte. Benim şarjım aa, baba, baba yüz yaptığı için önceden.
Baba babanın şarjı yirmi sekiz.
Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Bin alıyor.
Haritayı görmedim. Açıkmış lan harita. Ben çaprazına çaprazına çaprazına. Veya bak ben şuradaki alana pusuyorum. Çapraz çapraz.
Çapraz çapraz, ondan sonra adam seni fark ediyor, bir tak atıyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Kolt kolt.
Arkadaşlar bu arada benim o Pokemon serimi lütfen beğenin ya. E, benle beraber iki kişi beğenmiş. Beğenin de bir o seriyi bir devam ettirelim ya.
Bence videolarını kendim beğenince hiçbir anlamı kalmıyor.
Ee, yo.
Kalmıyor.
O like seviyem ondan yükseliyor ama. Ya kilimi çaldı R B. R nokta B. Hangi ülke lan bu? Arkadaşlar bu ülkeyi bilen varsa.
Arnavutluk.
Niye söylüyorsun ya? Günün sorusu olacaktı. Benim, benim can ki.
Hmm.
Benim can. Ben bu canla ben bu canla Edgar'ı öldürdüm. yüz yetmiş sekiz canla Edgar'ı öldürdüm.
Aferin sana.
Neyse anlamıyor.
Ahmet'e yıldızlı aferin.
Be, yıldızı beş olsun o. Aferin. Ben zaten öğrenmediğimiz çarpma konusunu bildiğim için yani yıldızı beş olsun. Annem görsün. <laughs> Neyse.
Gel bakalım Spike.
Kaç pi?
Spike.
Ne diyor? Kaç pi mi? Ne diyor oğlum? Kaç pi? Yok sonuna Ç ekle. Kaç Ç?
G. Ya Ahmet.
<laughs> Kaç? Ne diyor oğlum?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Bir de kaç Ç diyor oğlum bu?
Veteriner Ali Hekim Bey.
Yok.
Biz bugün gelemeyiz.
Doktor Hekim Bey. Veteriner Doktor Ali Hekim Bey o.
Veteriner Doktor Ali Hekim Bey.
Ali Hekim Bey. Biraz bugün gelemeyeceğiz.
Bugün gelemeyeceğiz. Aslında hiç gelemeyeceğiz.
Hiç gelemeyeceğiz.
Çünkü taşındık.
Çünkü taşındık.
Cüps kilit anahtarım bende.
Bana ne?
<laughs>
Konuşum ki.
Konuşma. Kim öldü?
Ben. Pusmuş pusmuş pusmuş.
Hmm. Bana ne? <laughs> Bana ne?
Yani.
Hadi bakalım. Samet elli dörtü.
Eylo bolin, veylo bolin.
Ya Samet, Samet, Samet. Samet izleyek mi?
Giremedim göz.
Gel Samet izle.
Hayır, ben izlemeyeceğim.
Ya sen izleyemezsin senden istesen de.
Eylo bolin, veylo bolin.
Ben izliyorum.
Göremedim gözlerim emine değil.
Bak bak Samet'e bak. Samet'e bak, Jess almış. Gel Samet izleyelim. Oy Samet'e bak.
Sağ.
Oha lan Samet'e bak.
Şuradan Samet'i ayarlasana.
Bak Samet'e bak. Tamam bitti, maç bitti, maç bitti.
Göremedim gözlerim emine.
Samet gel.
Tekrar oynaya basacak.
Samet.
on beş
Gel gel gel. Videodayım diyeceğim.
on beş.
Samet gel.
Videodayım diye nasıl yazacaksın? Allah için ne yapsın?
Yazarım. Samet gel ya.
Samet kulüpte mi?
Samet hayır.
Nasıl yazacaksın? Şuradan mı yazacaksın?
Evet. Ya ben, ben de ben de var.
Valla sen şey mi yaptın?
Sırf sen şeysin diye ya. Yoksa bende vardı ya. Ben yazabiliyordum galiba. Yapma.
Aha burada Daryl alacağım. Kimse tutamaz beni.
Arkadaşlar videonun sonunda ne yapacağım biliyor musunuz? Kulübümün ismini göstereceğim.
Elo balın, velo balın.
Lütfen gelin. Hayır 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 hayır, hayır ben beri alacaktım.
Göremedim gözlerim değil. Elo balın, melo balın.
Eee.
Göremedim gözlerim değil. Dışarıdan değil, kasetim değil. Almadım.
Aga be. Ka Oha karşıdaki Daryl okul öğretmeni mi ne? Süpermen misin?
Daryl'ı beri mi?
Ee, B, D, D, iki, ikisi de ikisi de.
Beri beri yani.
Bizim bizim dur.
Elo balın, velo balın. Göremedim gözlerim değil.
Susar bir bizim ölüş bizim ölüş hızı sıfır virgül beş virgül beş.
Elo balın, velo balın.
Benim ortama dalış kes.
Göremedim gözlerim değil.
Benim ortama dalışı gördün. Üçüne de vurdum, üçüne üçüne.
Başarıdan değil, kasetten değil.
Lan hayır ya, dokunmatiğim gitti. Hayır arkadaşlar, kapatmak zorundayım.
Ben açayım mı?
Ee, sen sana bir şey yapmazsın. Neyse arkadaşlar. Hepinize bay bay, görüşürüz. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bu arada e, benim e, kulübümün ismi C R yedi tayfası, boşluk var. Hepsi de büyük. Lütfen gelmeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Rıza son bir söz kelime var mı?
Yok. Abone olun.
Hepinize bay bay.